Mustafa abi makinen çok güzel. Maşallahı var. Emeğine eline sağlık. Herkese tavsiye ederim. İyi ki almışım makineyi. Keşke daha önce almış olsaydım. Yine de memnunum. Gözü kapalı alıp kullanabilirsiniz. Yani çok güzel. Ne diyeyim, daha önce aldığım makinelere göre mükemmel. Full. Kökü başı gayet güzel dolduruyor. Gördüğünüz gibi kalın bu. Gayet güzel sarımı. Her şey için teşekkür ederim Mustafa abi.